Sure sure işlemişler göğsünü tavusumun. Adresime çıkartılmış bahara göz değmişler. Gün vurdukça hatırana daralıyor nefesim. Öylesine bin acıya tahammül etse de bu cevre tahammül etmez göğüs kafesim. Aşk iğnesi, yürek oltası. Sakalının tellerine değmiş olmak için rüzgar. Bugün daha bir telaşlı. Bugün ekmek yapmıyor annem. Çün soframız hüzün kaplı. Bu ne göç ediştir bre, bu ne acı uçuştur. Kırılmıştır, hala çırpar serçemin kanatları. Can bir yana, ten bir yana. Vurulduktan sonra baba gördüm koşan atları. Yasin yelesinde bin hıra saklı. Sağrısında kan damlıyor izlerinin üstüne. Ardından yankılanıyor hasretin hoyratları. Vurmasınlar, vurmasınlar söyle. Vurmasınlar söyle baba, şaha kalkan atları.